Parçada bilimin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Bugün bilimde yaşanan inanılmaz ilerlemelerin temelinde geçmişin izleri vardır. Her bilimsel çalışma önceden yapılan detaylı çalışmaların bir devamıdır. Geçmişte yapılan her çalışma, ortaya koyulan her bilimsel ifade elbette doğru değildir ancak yapılan hatalar da elde edilen doğrular kadar bilinmeyenleri aydınlatmada etkili olmuştur. Sistemli olma, sorgulayıcı olma, objektif yani tarafsız olma, birikimli olma ve evrensel olma. Bakın sevgili arkadaşlar, her bilimsel çalışmanın kendisinden önceki çalışmaların devamı olması bilimin tıpkı yuvarlandıkça büyüyen bir kar topu gibi birikerek ilerlemesi anlamına geliyor. Cevap D seçeneği oluyor. Parçada tanımlanan kavram sorulmuş. Bürokrasi devlet işlerini yürüten memurlar topluluğudur. Meşruiyet, iktidarın yaptıklarının yasalara ve vicdana uygun olmasıdır. Ütopya, keşke olsa diyebileceğimiz hayali düşünsel tasarılardır. Egemenlik, devletin yönetim gücünü aldığı kaynaktır sevgili öğrenci arkadaşlarım. Bakın burada halkın kendi içinde örgütlü bir yapı oluşturmasından söz ediliyor. Bu da sivil toplumdur. Yani gönüllülük esasına dayalı olarak ortaya çıkan örgütlü yapılardır sivil toplum kuruluşları. Cevap A seçeneği olur. Buna göre hangisine ulaşılabilir? Bilginin kaynağı içsel görüdür. Bu iddia sezgiciliğin iddiasıdır. Bilgiler doğuştan akılda hazır halde bulunur diyen rasyonalizmdir, yani akılcılıktır. Genel geçer yani nesnel doğru bilgiler yoktur diyen daha çok relativizmdir ve septisizmdir. Yani kuşkuculuktur. Aynı varlığa far- dair farklı algıların söz konusu olabileceğini söyleyen de yine relativizm, göreceliliktir. İnsan her şeyin ölçüsüdür der bu görüş. Sevgili arkadaşlar, insanın yaşantıları, deneyimleri ile doğru bir bilgiye ulaşabileceğini söyleyen görüş empirizmdir. Bakın burada da yaşantılar ifadesi bizi B seçeneğine götürüyor. Descartes'in görüşünden hareketle hangisine ulaşılabilir? A'da varlığın arkesi maddi cinstendir. B'de varlık metafiziktir. C'de varlığın varlığı tartışmalıdır. D'de varlık yoktur ve E'de varlık ikili yapıdadır. Sevgili arkadaşlarım, Descartes varlık anlayışında dualizmi savunur. Ona göre varlık hem madde hem de ruhtan oluşmuştur. Yani iki tane tözden bahsettiği için cevabımız E seçeneği olur.
Bu metinde ahlaki davranış ile aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Her davranış bir takım sonuçlar ortaya çıkarır. Bu sonuçlar kimi zaman olumlu, kimi zamansa olumsuzdur. Ancak sonuç ne olursa olsun, davranışın sahibi bu sonuca katlanmak zorundadır. Bu nedenledir ki davranışın çıkış noktası, süreç ve etkide bulunduğu kişi ya da kişiler son derece önemlidir. A'da ahlaki karar ilkeye uygun olan karardır. B'de ahlaki eylem faydaya dayanır. C'de seçimler beraberinde sorumluluk getirir. D'de insan eylemlerinden özgür değildir. E'de evrensel ahlaki ilkeler yoktur. Özgürce yapmış olduğumuz davranışın sonuçlarını üstlenmektir sorumluluk. Bakın burada davranışın bir takım sonuçları beraberinde getirmesi seçimlerin sonucunda sorumlulukla karşılaşacağımızı bizlere kanıtlıyor arkadaşlar. Bu yüzden de cevabımız C oluyor. Parçada hangisi eleştirilmektedir? İnsanların çoğunluğunun bir konu üzerinde uzlaşmış olması, o konuyla ilgili öne sürülen ve hemfikir olunan iddianın doğru olduğunu kanıtlamaya yetmez. Birçok insanın aynı fikre sahip olması bir geçerli koşul değildir. Çünkü elimizde bu insanların yanılmadığını gösterecek herhangi bir kanıt yoktur. Ya hepsi tamamen yanılıyorlarsa? A'da bilgide doğruluk görecelidir. B'de bilginin kaynağı akıldır. C'de tümel uzlaşım doğru bilginin ölçütüdür. D'de pragmatik değeri olan bilgiler doğrudur. E'de ise genel geçer bilgiler olanaklı değildir. Arkadaşlar, burada çoğunluğun söylediğinin doğru olmayacağından söz ediliyor. Yani bizim dışımızdaki birçok insanın aynı şeyi söylüyor olması onun doğru olacağı anlamına gelmez deyip tümel uzlaşım eleştirilmektedir. Cevap C seçeneği olur. Buna göre hangisine ulaşılabilir? A'da sanat eserleri çağını aşan ölümsüz eserlerdir. B'de sanatçı döneminin izlerini taşır. C'de estetik haz görecelidir. D'de sanatın kaynağı bireysel yaratıcılıktır. E'de ise sanat dışsal gerçekliğin kopyasıdır. Değerli öğrenci arkadaşlarım, mesela Beethoven'ın eserleri dünyanın farklı bir yerinde yankılanıyor ve canlılığını koruyor ise, bugünün sanat eserleri de yarının dünyasında var olmaya devam edecektir diyor. Yani sanat eserlerinin çağının ötesinde, çağını aştığına yönelik bir atıfta bulunulmuş. Cevap A olur.
Bu parçaya göre bilimle ilgili hangisi söylenebilir? Bilimsel ilerlemeler öyle sanıldığı gibi sakin bir şekilde yaşanmamıştır. Tarihin hangi döneminde olursa olsun bilimsel çalışmaların kendisinden önceki dönemde yapılan çalışmalarla mutlaka teması olmuştur. Ancak bu durum göstermiştir ki eskilerin yaptığı hatalar, tespitlerindeki eksiklikler sonradan gelenler için temizlenmesi gereken aksaklıklardır. Bilimsel her çalışma bu hataların ayıklanması, yerine doğruların koyulması ile ilgilidir. Bilimsel gelişme pratik değer taşır. Bilimsel bakış açısı rasyoneldir, yani akılcıdır. Bilimsel yöntem sistemliliği sağlar. Bilimsel tavır objektif olmayı gerektirir ve bilimsel ilerlemeler doğrusal şekilde yaşanmamıştır. Burada bilimin düz bir şekilde birikerek ilerlediği iddiası aslında kabul edilmiyor sevgili arkadaşlar. Bakın ilk cümlemizde sakin bir şekilde bu ilerleme yaşanmamıştır diyor. Yani doğrusal şekilde yaşanmadığı aslında radikal, ani, sarsıcı değişikliklerle ortaya çıktığından bahsediliyor parçamızda. Çünkü bakın her bir çalışma detaylı bir şekilde ayıklanıyor, yerine doğrular getiriliyor. Bu da etkinlik olarak bilimin savunduğu aslında devrimci bir bakış açısıdır. Cevap E seçeneği olacaktır. Stoacıların bu görüşlerinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? İnsan her neyse o olmayı seçebilen bir varlıktır. İnsan acıdan kaçıp hazza sığınır. Evrensel ahlaki yargılar olanaksızdır. İnsan eylemlerinde özgür değil, belirlenmiştir ve ahlaki karar bireysel iradenin ürünüdür. Stoacılar kaderci, fatalist bir yaklaşımı savunur arkadaşlar. Onlara göre insan rüzgarın önündeki bir yaprak gibidir. Yani insanın özgür olmadığını savunur. Rüzgar nereye eserse onlara göre insan da oraya savrulmaktadır. Bu da demek oluyor ki insan eylemlerinde Tanrı tarafından önceden belirlenmiştir. Cevap D olur. Metinden çıkarılabilecek olan sonuç bizlere sorulmuş sevgili öğrenci arkadaşlarım. A'da işlevsel olan her şey doğrudur, yani faydalı olan doğrudur diyor.
B'de metafizik varlıklar yoktur. C'de bilginin kaynağı sezgilerdir. D'de akıl bilgiyi işlemede aracıdır. E'de deneyimler olmadan varlık kavranamaz. Şimdi burada bilimsel bir bakış açısı söz konusu. Deney ve gözlem alanı dışında kalan her şey, insan zihninin inanmak istediği için uydurduğu hurafelerdir. Bu nedenle ruh vardır gibi bir önerme reddediliyor gördüğünüz gibi. Yani burada duyu organlarımız ile algılanamayan alan anlamına gelen metafiziğin reddedildiğini görüyoruz. Çünkü ruh metafiziğe ait bir kavramdır. Cevap B olur.